Arkadaşlar merhaba, Teknoloji Garajı kanalımıza hoş geldiniz. Arçelik'in şu anda altı çekmeceli yeni derin dondurucusu yirmi altmış bir M B modelimiz geldi ve bu ürünün tanıtımını yapacağız. Tabi videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olduğunuz sürece her yeni üründen de haberdar olacaksınız. Evet arkadaşlar, şu anda yirmi altmış bir M B derin dondurucumuz altı çekmeceli olan ürünümüze bakalım. İlk önce ürünümüzün enerji etiketine baktığımız zaman yeni enerji regülasyonlarına göre F sınıfına geliyor. Yıllık elektrik tüketimine baktığımız zaman ise iki yüz kırk dokuz kilovat'a geliyor. Litre hacmimize baktığımız zaman ise yüz doksan altı litredir. Ses desibeli olarak baktığımız zaman ise otuz yedi, sınıflandırma olarak ise C'ye geliyor. Tabi dikey derin dondurucu ve mekanik kontrol özellikli bir üründür. Bu arada kontrol kısımlarına da şu şekilde bakalım hatta bakın. Kontrol tiplerine baktığımız zaman ise mekanik özellikle burada direkt zaten renklendirme olarak yapabiliyor. birden dörde kadar ve maksimum ayar olarak da yapabilme imkanına kadar da var. Tabi kondansör tipine baktığımız zaman ise açık olan bir ürün. Bu arada istediğiniz zaman kapı yönlerinde değişiklik yapabiliyorsunuz. O imkanına kadar da mevcuttur. Kolayca açılabilir özellikle, özellikle bakın şu bölmede üst kısımlarda tutabilir sap özelliği yapmışlar ve üst kısımlar rahatça da açılabilir imkanlarına kadar da var. Toplam hacmimize baktığımız zaman ise yüz doksan altı litredir. Bölme sayımız aslında bunda altı. Tabi en üst kısımda bakın özellikle şöyle göstereyim. Burada yarım olarak tabi yapılmış. Diğer bölmelere baktığımız zaman ise hepsinde çekmece. Şimdi bunların hepsini ben tabi birazdan tek tek detaylı olarak çıkartacağım. Buzluk tiplerine baktığımız zaman yine standart hızlı soğutma özelliklerine kadar mevcut olan bir ürün ve günlük kapasite olarak baktığımız zaman ise on kiloya kadar ürünü rahatça da direkt dondurabilme özelliği de var. Enerji sınıfları F'ye geliyor. Tabi ölçülerine baktığımız zaman ise yüz kırk altı santime geliyor. Derinlik olarak elli yedi buçuğa geliyor. Genişlik olarak baktığımız zaman ise elli dörde geliyor arkadaşlar. Şimdi biraz önce dediğim gibi bakın şöyle bakalım, hatta bakın üst bölmelerine bakalım. En alttaki rezistans ve bunu istediğiniz zaman bu arada camı istediğiniz gibi çıkartabiliyorsunuz. Şu anda tabii ürün yeni olduğu için üzerindeki etiketlerini dahi ben çıkartmadım. Yarım kapak özellikle ve bakın şu şekilde tutabilir elle imkanlarını da yapmışlar. Buradaki neredeyse yan bölmelerden direkt kaldırabiliyorsunuz ve istediğiniz zaman bakın şu şekilde çıkartabiliyorsunuz ve üst kısımlardaki soğutucu rezistanslarının ve arka bölmelerini de şu anda görebiliyoruz. Bir alt bölmesine baktığımız zaman ise çıkartılabilir aparatlı buzluklar var. İki adet bu arada aparatlarımız var. Bunlar arkadaki tellerine bağlıyorsunuz ve duvara tamamen sıfır yanaşmaması için yapılmış aparatlarıdır. Ve bunu istediğiniz zaman ise rahatça da çıkartılabiliyor.
Bölmemize baktığımız zaman ise bu da yine aynı şekilde derin özellikte, yine tutucu özellikte ve bakın yine çıkartılabilir ve yine rezistanslarının bulunan bölgeleri ve en arkadaki yerlerini görebiliyoruz. Bu arada istediğiniz zaman da rafsız olarak da kullanabilme imkanları da var. Bir alt bölmemize baktığımız zaman yine aynı şekilde çıkartılabilir. Geniş olan bir hacimli. Bir yine tabii bakalım. Bakın şu anda yine üst rezistanslarının bulunan bölgeleri ve en arka. En alt bölmemize baktığımız zaman ise motor aksamı olduğu için burada ise birazcık daha küçüktür. O yüzden genelde tüm dondurucularda da bu şekildedir. Bakın buradaki olan da rezistans bölgeleri ve şöyle üstlerine de hepsini de görebiliyoruz. Hepsi tek tek bölme olarak istediğiniz zaman direkt raflarını da çıkartıp kullanabilme imkanlarına kadar da mevcut var. İstediğiniz zaman bunları da yan bölmelerinden aparatları çıkartıp bu şekilde de kullanabiliyorsunuz da. Yan bölmesinde herhangi bir takılabilir aparat özelliği yok. Çünkü iç içerisinde gayet yeterli olabiliyor. Çünkü bir kırk altı boyla da gayet yeterli bir ölçüdedir. Şimdi yan ve arka bölmelerine bakalım. Dondurucumuzun şu anda beyin bölgesini görüyoruz. Şimdi tel bölgelerini görüyoruz. Bu arada biraz önce demişim, aparatı arkaya koyduğunuz zaman bakın şu şekilde direkt yanaşmaması için duvara yapılmış olan bir aparatı. En alt kısma baktığımız zaman ise motor ve prizin olduğu bölgeyi görüyoruz şu anda. Evet arkadaşlar, şu anda Arçelik'in yirmi altmış bir M B olan derin dondurucusunun tanıtımını yaptık. Tabi kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Abone olduğunuz sürece de yeni ürünlerden de haberdar olacaksınız.